Deneme yarışları başladı.
Arkada esniyor bak. Gri bonelinin arkasında.
Yüzme hocasına dedim ki hocam İlbey 2019'lu, 2018 Ocaklılar var. Arada neredeyse 2 yaş var, nasıl olacak? Sen dedi rahat ol, İlbey onları kovalıyor. Aradaki farkı kapatacaktır dedi ve yarış başladı. Gerçekten çok heyecanlı bir yarış deneme olmasına rağmen 3 deneme yarışı yaptılar. Ve İlbey birinci. Çok şükür diyorum, onur verici ve gurur verici. Bu ikinci yarışı sırt üstü yaptılar. Ve İlbey yine birinci. Bir maşallahınızı alırız.